Öznur'un üstüne gittik, iyice gidelim. Dört çocuklu bir ailenin ikincisi ve bu çok önemli, tek sarışın çocuğu olarak Kayseri'de dünyaya geliyor.
Allah Allah. Wow.
Harika.
Harika.
Ee, ve hikayesi de güzel Beti'nin aile ve toplumda kabul görmek için kendini çirkin Beti'ye dönüştürmesi, dönüştürme çabası diye not almışız buraya.
Allah Allah.
Ee, hani utanılacak bir şey miydi güzellik senin için o zaman?
Ah canım ya.
Efendim,
Ya bunun iyi bir şey olduğunu kaç yılında anladın mı? <laughs>
Aha, fotoğrafa çok iyi.
herkesin derdi kendine büyük.
Çok tatlı.
Ama baksana abi, bu
Ay.
Ya burada ş- bu benim TED konuşmamdan e, bu, muhtemelen şeyler e, alınmış.
Kayseri'ye de güneş doğmuş yani. Bunlar kardeşler, bu dördü mü?
Ay çok tatlısın.
E, ş- onlar yok, bizim komşumuzun çocuklarıydı.
Görmedik, hızlı geçti. Ha, komşu çocukları.
Diğer şu benim kız kardeşim, çiçeklerin arasından bakan.
<laughs> Ya onun onun tipi nasılsa onu
Orada da
<laughs>
çiçek
o
Saklamışlar.
koymuşlar önüne.
ikimiziz yine. Yani şöyle e, aslında herkes, bu benim TED konuşmamın altına da öyle yorumlar yazmışlar. E, sonradan bakınca gördüm. E, aa işte bir de güzelliğinden şikayet ediyor falan <laughs> yazmışlar, tamam mı? Öyle gibi algılanmış. Aslında ben onu anlatmak istememiştim. Benim orada söylediğim şey, yani çirkin birisi bana işte güzel kızlar ya da herkes çirkinsin diye eziyet etti ve ben böyle bir işte zorbalığa maruz kaldım diye bir hikaye anlatıyor. Ama e, başkalarından daha farklı ya da daha e, güzel görünen bir kız çocuğuna da diğer kızlar eziyet ediyorlar. Yani onun da kendince bir mücadelesi var ve hiçbir şeyin e, tek tarafı yok yani hiçbir hikayenin.
Hı hı.
Güzel kızlar her zaman ha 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 deyip diğer herkese kötü davranmıyor. Yani oradaki çoğunluk size cephe alıyorsa bu sefer siz bir mücadele vermeye başlıyorsunuz. Ben aslında hikayenin bir de böyle de bir tarafı var. Ben de böylesini yaşadım diye anlatmak istedim. E, Herkesin yaşadığı zorluk, verdiği mücadele ayrı. Hani insanlara bakarken öyle değerlendirmek gerekiyor. Ha, siz de kendi mücadelenizi belki verirseniz daha sizin için iyi olur falan gibi bir şey demek istedim.
Bence çok mantıklı yani sosyolojik olarak hani genelde dünyada farklı olmak ve sıkıntılarıyla ilgili bir başlığı çok daha farklı bir yerden açmışsınız. Gayet de doğal, normal.
Yani ama oradaki söylemeye çalıştığım şey, ay ben çok güzelim ve başıma bakın neler geldi <laughs> falan değildi yani. Bunu asla böyle bir yerden de anlatmam hikayeyi zaten. Ee, ama işte onu kimse bilmiyor. Hani mesela çok zengin bir babanın oğluna herkes ay ne kadar şanslı, yediği önünde yemediği arkasında falan derler. Ama o baba işte o kadar yoktan var etmiştir ki o servetini, oğlunu çok ezmiştir. Ve o çocuğun hiç özgüveni yoktur. Hiç kimse onun hikayesine öyle bir yerden bakmaz.
O çocuk da bunu anlatmaz.
Ya evet, belki de anlattığında da sus be fil- filan diyoruz yani.
Yani sen e, güzel, başarılı ve şanslıların sesi oldum diyebilir misin? <laughs>
Yok aslında ş- <laughs> Allah Allah.
Ya,
Benim böyle bir iddiam yok.
Hadi bakalım.
yok, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Evet.
Bence e, her türlüsünü özellikle kızlar, kadınlar çıkıp konuşmalı ki e, yani muhakkak senin yaşadığının bir tık farklısını e, bir yerde bir çocuğumuz yaşıyor veya yaşamış olabilir.
Kesin.
Hı hı.
E, ya bak bu yollardan geçip yine de hayatta böyle başarılı durup e, Bunu yenen insan da vardır diye bakabilir yani.
Yani, aslında şunu da söylemek istiyorum, bence önemli olan o, ben de onu anlatmak istedim aslında. Genelde nasıl olursak olalım uyumlanmaya çalışıyoruz. Kendimiz uyumlu hissettiğimiz sürece bir yere ait hissettiğimiz sürece psikolojik olarak da zeminimiz, altyapımız öyle oluşuyor. Çünkü bunların hepsi çocuklukta işte on bir yaş, ne bileyim on sekiz yaş, yirmi beş yaş gibi kritik yaşlarda kimlikler ve kişilik ot-, oluşuyor. Bu aralarda yaşadığımız o deneyimler işte, e, bazen uyumlanamamak, e, ileride, e, çok ciddi, m, başka problemlere sebebiyet verebiliyor. Ve ben çok öyle insan tanıyorum yani, e, inanılmaz güzel, e, olan ya da yakışıklı olan ama çok çirkin görünen. Çünkü, e, ruhsal olarak bozulduğunuzda bunlarla daha sonra mücadele etmek daha zor. Ben aslında uyumlanmakla ilgili bir şeyin altını çizmek istedim.
Peki ne oldu da barıştın yani?
Ya şöyle oldu.
Ya evet ben e, hoş görünüyor olabilirim işte gözüm, yüzüm, boyum neyse güzel görünüyor olabilir.
Hı hı.
Ben bununla barışayım mı? Nerede? Yani oyunculuk mu buna yardımcı oldu? Veya böyle kendini saklarken nasıl oyuncu oldun?
Etkisi oldu. Kendimi o kadar saklamıyordum aslında da şöyle oluyordu. Böyle karşımdaki insana sürekli hani, e, ya, ya da giyinirken, işte ne bileyim ilişkilenirken, konuşurken falan hani benden sana zarar gelmeyecek, bak ben aslında falan gibi böyle bir davranış biçimi içindeydim.
<laughs> Kıyamam.
Ee, ama sonra işte hakikaten oyunculuk dersleri alırken orada güzel egzersizler, e, yaptırıyor hocalar, e, ve hani orada sen kendinle de yüzleşiyorsun.
Hı hı.
Sonra şeyi fark ettim yani, e, bir tane hikaye var, çok seviyorum onu bir animasyonda. Tilki şey diyor, madem herkes bizden, e, sinsilik ve kurnazlık bekliyor, ben de dolandırıcı oldum diyor yani. Zaten benden bu bekleniyor. Ben
Kim bilir Ayça'ya göre ne diyor tilki bilmiyoruz. <laughs> Tam olarak Ayça'nın yorumunu da tabii merak. Ne kavurmalar ne kalbura bastılar geçiyor orada.
Ne kavurma. Evet. Öyle gibi oldu. Yani ben de, e, kendi halimi, e, ve kendi yaşantımdaki o süreci artık bitirmek istedim. Ablamla başlamıştı o. Ablam benden beş yaş büyük.
Hmm.
E, dolayısıyla hani on, onun normal olduğunu zannederek büyürken sonra aslında öyle değil. Ben bundan artık kurtulmak istiyorum deyip öyle bir kırılma.
Tilkiler hırsız, güzeller de kibirli değildir.
Evet, yani farklı
Harika bir başlık oldu bence bu. <laughs>
Güzel.
olabilir yani.
Bir de buradan e, hikaye anlatıcıları, yapımcıları, yönetmenleri de uyaralım efendim. Bu e, asıl kızın karşısında hep varlıklı e, kız sarışın olmak zorunda değil. Bak insanlar neler çekiyor. <laughs> Herkes yaptığı işe biraz dikkat etsin. Değil mi? Bu, bu mesajı da vereyim
Evet, tabii herkes ayağını
Çok
buradan.
denk alsın.
teşekkürler.
Tamam.
Onu demedim. Onu demedim çünkü yarın öbür gün bana bir rol gelir, bir şey olur.
Ha, ama onu sen demişsin gibi bir tınladı abi. <laughs> Tamam.
<laughs> Ekmeğimizle oynama.
Doğru, yapımcıları konuşuyoruz şu an. Tamam.
Bence dikkat edelim dedim. Ben öyle sert, ben öyle bir şey demedim.
Pekala. Pekala.